İline bağlı Karatepe kasabasında yaşanan vatandaşlar yaşadıkları su krizine çözüm bulunması için yerel yönetime çağrıda bulundular.
Diyala iline bağlı olan Karatepe ilçesinin vatandaşları yeni yılın ilk günün susuz ve elektriksiz karşılıyorlar. Hava durumunun soğukluğu da bir taraftan hayatlarına engel oluyor.
İstikbal ettik ne kahraba var, ne su var. Bundan başka molde burada Karatepe'de amperi on bindi bu ay. ومع ذلك biz temenni ederiz inşallah bu yıl fark eder. İnşallah senet umniyat.
Bizim elhamdülillah üç gündür sumuz yoktu. Ne bir karaba var. Şimdi hatta diyende sana rast sene, والله العظيم bu uşaklarımız diyende rast dedi baba şunu rast sene. بالفعل görecek dedi ne rast sene. Alam ihtilaf eder. Devlet ihtilaf eder, şey eder. Bu gelse baksa bu rast sene, baksa hiçbir şey anlamadı bu rast sene. Vallahi العظيم alam şey.
Eydi burada e, sizi ne sıkıntınız vardı yani? İstediğim o suyunuz yoktu üç gündür.
Üç gündür sumuz yoktu. Üç gündür e, karabamız karaba volta şey gibi olup. Tırfıklayı nece tırfıklayı yanını sönü yanını sönü ha rasene. Ras rasene ha rasene. Gayr bir şey tatavvur edese.
iki bin yirmi beş yılının son günlerinde yoğun yağmurlara rağmen ama ilçedeki nehir boş ve susuz görünüyor.
Allah istikbal ettiğin özün elhamdülillah ve şükür. Allah stresi bu Irak'ı. Ümmet Muhammed Allah stresi. Vallahi istikbal ettiğin özün üstad. Su yok, karaba yok, neft yok. Ha vallahi. Bu meşru suyuna git bak ne şekilde ne getirirler bir haffara bir şey doğullaslar özün. Ha vallahi işte bu da istikbalimiz maşallah.
Kalkanı Kuvvetleri.